Ya merhaba arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun lan?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun? Bugün yukarı duyuru videosuyla sizlerleyiz.
Duyuru videosunda sizlerleyiz.
Bakın yukarıya kırıyorum.
Yani
bir yedi ikide yukarıya kırıyorum.
videoda Game Mode'da mısın sen?
Evet.
Heh.
Ama yukarıyı kıramamam lazım.
Ee, gelecek serilerden bahsedelim arkadaşlar.
Evet.
Ne, ne çekecektik? Ha, ben Pokemon Fire'da başlıyorum. Efsanevi. Ama başta ben Red çekecektim. En eski oyun siyah beyaz.
Ha.
Şimdi, şimdi beğenmezsiniz. Ben de Pokemon, onun gelişmişi Pokemon Fire Red serisine başlayacağım arkadaşlar. Ee, tek soru yorumlara yazın. Ee, Pokemon ne çekecektim ben? Ha, Pokemon White çekeceğim fakat onu Nuzlocke mı yapayım yoksa normal mi oynayayım onu söyleyin. Onu da çekeceğim yani. Abi kenara baksana Mobs olsa kaç tane canavar öldürmüşüm.
Ben altmış.
Benimkine baksana.
otuz bir. Oo!
<laughs>
Arkadaşlar budur.
Ee, arkadaşlar video kısa olmasın diye bir, bir kere de kapışacağız. <laughs>
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var.
Evet, cenabet.
Bir de Ömer, Ömer sus. <laughs> Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. F beşten çıkayım. <laughs> Gıcık kaptım F beşte, her neyse. Ben Mehmetcan'la ya da tek başıma co-op çekeceğim. İnternetim koptu, of ne güzel. Arkadaşlar ben videoyu burada bir durdurayım. Evet arkadaşlar geri döndük. Benim internetim geldi geri. Fark etmediyseniz ki fark etmişsinizdir, kafalarımızı yaptık.
Ben, ben oraya oraya açıklama ekleyeceğim ben. Ben oraya açıklama eklerim, sen merak etme. Güzel bir açıklama eklerim. Ee, arkadaşlar videonun sonuna outro koymak koyayım mı koymayayım mı bilemiyorum şu an.
Bir dakika.
Koyun derseniz koyacağım. Koyma derseniz koymayacağız. Ona bağlı. İşte Pokemon Fire Red gelecek. Ee, sonra Another Cube World serisi.
Cube World belki co-op da çekeriz. Left four Dead serisi.
Ha. Arkadaşlar şimdi can sıkıntısından ikimiz kapışıp videoyu bitireceğiz.
Evet. Arkadaşlar kullanacağımız silahlar Error dört yüz dört, Wither Slayer ve Ok.
<laughs>
<laughs> Golden Apple yiyen top.
Keep inventory dur. Tamam bir dakika.
Game mode sıfır. Zaten ok yapıştırdım o gidiyorsun.
Başla. Kaç kalp gitti?
Yarım. Lan tutturamıyorum.
<laughs>
Error dört yüz dört ile vuruyorum.
Ay, arkadaşlar bize hiç yetmiyor, yetmiyor neredeyse.
Zırhsız olsak neyse.
Aynen zırhsız olsa tekte gideceğiz. Ama zaten elmas
Ha, iksir yemişsin sen.
yemedim.
<laughs> Baloncuklar çıkıyor.
Abi seninkinden de çıkıyor. Benden değil senden de çıkıyor.
Ha tamam iyi. Error dört yüz dört. Error dört yüz beş.
Hayır. Hayır bu bir tane adam köşeye sıkıştı ikimiz de.
Kaç kalbi kaldı?
<laughs> Öldü! Öldü!
Hayır.
Arkadaşlar kazandım. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar.
Muhteşemim.
Şampiyonumuz Mehmetcan, bir dakika ödülünü vereceğim.
Kaç dakika oldu video?
Game Mode sıfıra geç, ödülünü vereceğim.
Yama sıfırayım ben zaten.
Zırhını çıkart.
Hayır. Yok zırhımı çıkartayım.
Tamam.
Ver ödülümü.
Bekle, içeriye geleyim.
Özelim de.
Ödül mü istiyorsun?
Evet. <laughs>
Aha, ödülünü aldın mı? Pislik.
Hadi bakayım kimin ödülü var? Kimin ödülü var?
Sen yendin, bana ne? Ya yapma.
<laughs>
Bak whitelist'i kapatıp kicklerim.
Vay, liste kapatıp kicklerim.
Evet.
Arkadaşlar biz şey oynuyorduk. otuz iki ya. Seni öldürdüm diye otuz iki olmuş. Herhalde sayı yok oldu. Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum. Bakayım dört.
Bir bakalım.
dört dakika olmuş <laughs> arkadaşlar.
O zaman gel birkaç kere daha kapışalım. Ama bu sefer dışarıda.
Tamam.
Dışarı kaybeder.
Oo!
Dışarı gider zaten gökten. Hadi üç,
Bir dakika, ben daha Game Mode sıfıra geçmedim.
iki, bir, başla.
Bir. Error dört yüz dört.
<laughs>
Hayır.
Hadi, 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 hadi.
O zaman yumruk savaşı yapsaydık.
Yay, araba gitti. Arkadaşlar ikinci kez yendim.
Aha, geberdim ya. Gebermek istemiyorum.
iki sıfır. üç olan kazansın, tamam mı?
Tamam.
Son bir maç daha. O da elle.
Zırh var mı?
Yok. Elle. Bildiğin elle.
Düşen kaybeder.
Aynen.
Skype'dan birileri bir şeycikler yap- Bunlar ne? Ayıptır sorması.
Hadi abi.
Yani o sıfır. Hayır. <laughs> Ya abi ya bu ne ya?
<laughs> Dur. Yemek alalım bir altmış dörtlük. Ben acıkıyorum. Palyaço balığı aldım bir altmış dörtlük yeriz.
Geber.
<laughs>
<laughs>
Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim.
Hı.
Aha düşmedim ben. <laughs> Hadi çık yukarı, yukarı çık yukarı. Düşmedim hanım. Ama sen düşmüş olabilirsin.
Tamam.
Sen düşmüş olabilirsin.
Hayır düşmedim. Tamam düştüm, umurumda değil.
<laughs>
Evet, yapma tamam, düş, düşürmece bitti.
Tamam. Şimdi yine mi gerçek savaşta kılıçla mı? Üç kalbim var abi.
Bekle.
Dur dolsun. Arkadaşlar gördünüz. Ben ona garip garip şeyler yapıyorum biraz sıkıntısından artık.
Neler yaptığını görebiliyorum ve hiç hoşuma gitmiyor.
<laughs> F beş oynuyorum. Oh. İkinci. Hadi gel foto çekilelim.
Bekle bir.
Arkadaşlar benim fotoğrafımı isteyen
<laughs>
verebilirim yani. Böyle çekiyorum. Çek. Uuu seksi. Çektim ha.
Tamam.
<laughs> İzleyen atayım yani. <laughs> Sen neredesin? Anam. Videodayız değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Lan. Oh, uçamadım. Parmağım da yaralı. Saplanmış.
Lan!
Lan bana niye T P'leniyorsun?
Düşmeyeceğim ha. Abi ne yapıyorsun sen bunu?
Geber. Ya çalışmıyor niye?
Acaba niye?
<laughs> Ya. <laughs> Ne kadar kötü bir şey yazdım değil mi?
Yürü yukarı. Yürü. Yürü.
Çok kötüyüm değil mi?
Hadi son bir kez. Akşam gece vakti.
Tamam.
Adam game oldu. <laughs>
Bana ne, sen senin kılıcın var, ben kılıcımı kı- attım. Oha pislik pislik.
Hadi bakayım. Hadi gel bakayım.
Hadi bakayım.
Ya abi banladı serverdan banladı ya. Yok, yok böyle bir hainlik. Boyumu kaldı. <laughs> Anne hazır mısın? Ha?
Hayır.
Hazır mısın?
Değilim. Değilim abi.
<laughs> Game attı adam ya.
Pislik.
<laughs> Geber ya. <laughs> Little Slayer. Yayın çok güzel ismi değil mi?
Aman boş ver, sen yendin işte, videoyu burada bitiriyorum.
Evet arkadaşlar, burada video
Bekle. Ya tamam, video devam ediyor.
bitir videoyu.
O zaman arkadaşlar görüşürüz.
Kapattın mı?
Hoşça kalın.